Çocuklukta bir travmatik yaşantının olup olmadığı değişik şekillerde anlaşılabilir. Örneğin eğer zihninizin içinde sizinle konuşan bir iç sesiniz var ise bu bir travmatik yaşantıyı gösterebilir. Kendi kendimize konuşmak değil ama kafamızın içinde sanki bir zihnimizin başka bir tarafı, bir başka ben benimle muhabbet eder gibi konuşuyor ise bu bir iç sestir. Çocukluk çağı travmalarıyla ilişkili olabilir. Veya e, sanki içinizde bir tane çocuk var. Bu çocuğu hissediyorsunuz. Birçok insan içindeki çocuk ifadesini kullanabilir ama bu hani masumiyetimizi kaybetmeyelim anlamındaki bir cümledir. Ama içinizde gerçekten bir çocuk var olduğunu hissediyorsanız, gözlerinizi kapattığınızda o çocuk sizin zihninize canlı bir resim gibi geliyor ise bu da çocukluk çağında travmatik bir yaşantıya maruz kaldığınızı gösterebilir. Veya duygularınızda çok hızlı değişimler oluyorsa bu da e, travmatik bir yaşantının göstergesi olabilir. Çünkü zihinsel bölünme ile ruh halinizde çok hızlı değişimler, bir anda öfkelenme, üzülme, çocukça bir şenlik, bir anda donup kalma gibi çok hızlı duygu değişimleri e, bir çocukluk çağı travmasının göstergesi olabilir. Bir diğer gösterge unutkanlıklarınız var ise. Bazı şeyleri belli ki siz yapmışsınız, belli ki siz almışsınız, bir yere siz gitmişsiniz. Ama ne zaman oldu arkadaşlarınız çok net hatırlıyor ama siz hatırlamıyorsunuz. Bu türden unutkanlıklar da zihninizin etkilendiğini ve bir çocukluk çağı travmasına uğradığınızı gösterebilir. Bir diğer belirti, dikkatinizi odaklayamıyorsunuz. Birkaç sayfa bile okumakta zorluk çekiyorsunuz. Ders, bir şey dinlerken üç beş dakikada kopuyorsunuz. Bakın bunların değişik anlamları olabilir ama özellikle diğer belirtiler varken bu da var ise çocukluk çağında travmaya uğradığınızı e, uğramış olabilirsiniz. Ama en önemlisi bu travmatik hafızanın belleğine sahip olup olmadığınız. Böyle anıların olup olmadığıyla ilgili zihninize kendiliğinden gelen o duygu veya düşünceler bunun en güçlü göstergesidir.